Aldın mı başını? Kırışma ağzını sikerim. Neye gülüyorsun?
Oğlum şey olduğu yüzde doksan belli belli. Yemin yemin.
Aha maymun.
Ne yapıyorsunuz lan?
Selam.
Selam.
<laughs> Selamun aleyküm dayı.
Aleyküm selam yeğenim.
Ananı avradını. Ne yapıyorsun oğlum? Seni YouTube'a atacağım seni. Seni YouTube'a atacağım. Pişman olacağım bunu yapacağına. Duydun mu beni? Özür dile lan. Oğlum atarsam YouTube'a hayatın biter, hayatın. Tanıdın değil mi beni?
Çadular.
Hayır, benim takipçim bana götünü atamaz. Hayır, hayır.
Abi yanımdaki arkadaşımdı vallahi billahi.
Ya siktir git, ışınlandın mı amına koyayım ya? Yalan söyleme bari ya. Götünü niye açıyorsun oğlum ya? Ya götünü niye açıyorsun ya?
Abi inşallah videoda değilsindir.
Lan oğlum videodaydım lan. Yapma oğlum, niye böyle bir şey yaptın ya?
Bu halde video çekmedik göre.
He?
Abi sen İldem'de oturuyorsun değil mi Kayseri'de?
He, sen de mi Kayseri'desin?
Yoksa bu oğlan mı lan?
Evet.
Bak bir de Kayseri'desin.
Olabilir.
Hiç yakışıyor mu sana? Götünü başını açıyorum. Şaplığa vurup devireceğim oraya götüne. <laughs> Tamam neyse, bir daha öyle bir şey yapma sakın, dikkat et.
Göster göster. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Oturup sen izliyoruz.
Biz de sizi izliyoruz.
İyi seyirler.
Gülüp gitme nedir ya?
Meme var mı? Merhaba. Meme var mı?
Var aşkım dolu.
Merhaba.
Merhaba. Memeleri aç da yavrum. Memeleri aç da.
Açayım aşkım.
Dayı sen demin gelmemiş miydin ya?
Diye kırıldı orası.
Selam.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi oturmuşum ben de. Nereden katılıyorsunuz?
Yarışmaya Erzurum'dan katılıyor ya.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun ha?
Senin?
Allah, bu da senin mi?
Merhaba aşkım. Çok tatlısın.
Ne yapıyorsun?
İyi valla seni gördüm daha iyi oldum.
Sağ ol aşkım.
Daha önce, daha önce
Merhaba.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Söyle.
Yapma. Beni üzecek misin?
Söyledim.
Beni üz...
Hayır.
Tam üzmeyeceksen söyle hadi.
Kanka bir kollarını gösterir misin? Kanka peki bir şey soracağım. Boyun kaç?
bir seksen, doksan sekiz kiloyum. dört yıldır fitness'la uğraşıyorum. Güç, köpek böyle şey göbüşüm var. Karın çalışmıyor.
Bir göbeğini göstersene.
Efendim?
Göbeğini göstersene.
Yo. Değişik. Değişik. Evet, değişik konulara girdik. <laughs> Evet. on sekiz yaşındayım bu arada. on dokuz olacağım ama on dokuz denilebilir.
Ee, ben de on yedi yaşındayım. Bir ayağa kalkar mısın?
Ayıp, kalkayım ama. <laughs> Hayır ya, neden ayağa kaldırıyorsun sen beni? Al kalkayım.
Bak, biraz yere git ama bak. Böyle olmaz. Tek kolunu görüyorum şu anda. Bir arkanı dönsene.
Nereye mi?
Bir...
Aa! <laughs> Geç beni, geç geç. Aha. Oo, arkanı dönsene falan filan. Domalayayım mı? Yoksa düz mü döneyim? Oğlum oğlum ya bırak bu işleri. Ya sen var ya ulan. <laughs> Çok tatlısın. Hadi kendine iyi bak, seni seviyorum.
Ben de.